Merhaba sevgili takipçilerim, öğrencilerim ve danışanlarım. Artık hafta sonuna geldik ve hafta sonu tatilimizin ilk günü. Evet, yoğun bir haftanın sonunda artık hafta sonu tatilimize başlayabiliriz. Cumartesi günü artık evdeyiz. Peki evimizdeki sorumluluklarımız ne? İş hayatımızın dışında, özel hayatımızda ve evimizde bizi bekleyen sorumluluklarımız var. Çevremize karşı sorumluluklarımız var ve ailemize karşı sorumluluklarımız var. Cumartesi tüm bu sorumluluklarımızla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü artık işte değiliz, evdeyiz. Peki bunun sebebi ne? Tüm bu sorumluluklarımızın nedeni cumartesi günü yöneten gezegen Satürn'dür. Satürn bize sorumluluk vermek isteyen bir gezegendir. Satürn bize sorumluluklar verir, öğretmen gibi düşünebiliriz ve biz onları yerine getiririz. Onları yerine getirmezsek her zaman sorunlar yaşarız. Bir arpa boyu yol ilerlemeyiz. Her zaman önümüzde kocaman kocaman dağlar kadar sorunlar durur. O nedenle o sorunları, o sorumluluklarımızı halletmeliyiz. Örneğin hafta sonu çamaşırlar yıkanmazsa, ev temizlenmezse yeni haftaya başlayamayız. Öyle değil mi? Devam edemeyiz. O sorumlulukların yerine getirilmesi gerekiyor. Cumartesi günü tüm bu konular için uygun bir gündür. Satürn günüdür. Çalışılması, özel hayatımızda çalışılması gereken bir gündür. Satürn gezegeni aynı zamanda Kova ve Oğlak burcunun yönetici gezegenidir. O nedenle cumartesi günleri Kova ve Oğlak burçları için harika bir gün olacaktır. Peki cumartesi günü neler yapabiliriz? Öncelikle cumartesi günü aile büyüklerimizi ya da sevdiğimiz büyükleri ziyaret etmek için güzel bir gündür. Bu tarz ziyaretlerde bulunabiliriz. Aile ziyaretlerinde bulunabiliriz. Evimizle ilgilenebiliriz. Evimizle ilgili yarım kalmış işlerimizi tamamlayabiliriz. Bitirmemiz gereken, bizi zorlayan konularla ilgili, evle ilgili, yani evdeki bizi zorlayan konuları halledebileceğimiz bir gün olacaktır. Toprak ve doğayla ilgilenebiliriz. Doğa gezileri yapmak isteyebiliriz. Doğaya çıkabiliriz. Evimiz bahçeliyse ya da saksıda çiçeklerimiz varsa onlarla ilgilenebileceğimiz bir gündür. İçe dönmek isteyebileceğimiz, yalnız kalmak isteyeceğimiz, kendimize sorgulayacağımız, yani ben neler yaptım bir hafta içerisinde, neler yapmalıyım, nerede eksiklerim var gibi kendimize dönmek isteyeceğimiz, bir bilanço çıkartmak isteyeceğimiz bir gün olabilir. Hatta olabilirin ötesinde bu günü bilanço çıkartmak anlamında, kişisel bilanço çıkartmak anlamında kullanabiliriz. Peki cumartesi günü neler yapmamalıyız? Cumartesi günü sorumluluklarımızın çok arttığı bir gün olduğu için yeni işlere başlamamalıyız. Yeni işlere başlamak için uygun bir gün değildir. Çünkü zaten zorlanıyoruz bugünü yaşamaktan, sorumluluklarımızı yerine getirmekten.
Ayrıca Satürn gününde başlanan işlerde gecikmeler yaşanabilir, sorunlar yaşanabilir, aksilikler yaşanabilir. Ee, o işi bitirmekte e, bir türlü başarılı olamayız. Uzar da uzar. Cumartesi gününün e, rengi gece mavisi, koyu kahverengi tonları, koyu tonlar, lacivert gibi tonlar e, kullanmak, aksesuar olarak kullanmak, giyinmek uygun olacaktır. Bu tonlar kullanılabilir. Peki cumartesi gününün taşı nedir? Cumartesi günü amatist ve mavi safir taşı kullanılabilir, yanımızda taşıyabiliriz. Cumartesi günüyle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiler.